Ya burayı bir belediye başkanı kazandı. Tamam, güzel bir şey, altyapı yapacak da ama ben kendim Tunceli Belediyesi'nde yıllarca çalıştım. Böyle bir altyapı sorunu yok. Böyle bir altyapı yapılmadı. Yapılan yeri tekrar İller Bankası tarafından müteahhite verilen yerler tekrar müteahhit tarafından gideriliyordu. Veyahut da belediye para yatırıyor, belediye kendisi gideriyordu. Böyle bir şey yok.
Görüyorsunuz gözünüzle. Sokaklar hep yıkılmış. Mezarlığa dönmüş. Belediye başkanına beş on sefer söyledik yani şeyi. Arkadaşım yani şimdi burası böyle yani yıllardan beri böyle. Biz bu toz pislik yüzünden biz kapımızın önüne sebze bırakamadık yani bu sene. Ben adama dedim sen hakkında şikayetçi olacağım kardeşim, bak ben sebze bırakamıyorum. Toza bak, buranın haline bak. Defalarca bunu vurgulamamıza rağmen hiç adam nazar, kimsenin nazar itibarı almıyor.
Belediye başkanı seçildikten sonra dedi ben cenaze aracı getireceğim demişti. Beş yıl oldu hemen hemen. Daha bir cenaze aracı bile gelmedi.
Şimdi burası ne ile benziyor, ne ilçeye benziyor, ne köye benziyor, ne kasabaya benziyor. Bu bölgenin en büyük ilçesi Mazgirt'ti. Ben kendim Bursa'da kalıyorum. Yazdan yaza geliyoruz. Yolumuz yok, suyumuz yok. Ki yok artık şey demiyorsun çünkü şehir merkezi belli, biliyor musun?
Belediye belediyelikten çıkmış. Mazgirt bir köye dönmüş. Ha- harabe olmuş.
Sokaklar bozuk. Ondan sonra ilçede su yok. Tarım alanları bütün her tarafımız biz ada gibiyiz Mazgirt ilçesi. Bir kanal vermiyor. Bu araziyi sulamıyorlar. Bu devlet tamamen burayı sahipsiz bırakmış yani.
Bizim garaj yerimiz vardı. Yıktı, bize dedi ki size yer vereceğim. Yani bir lavabosu, bir bayanın oturacağı yer yok. Bir e, yolcunun kışın veyahut da sıcakta, yağmurda, soğukta kalacağı, barınacağı bir yer yok. Minibüsün içinde tekrar yolcu alıp Tunceli'ne gidiyoruz.
Kaderine terk edilmiş. İnsanlar sessiz. Kimseden ses çıkmıyor.
Biz altyapıya karşı değiliz ama altyapı bir bakıyorsun mahallede yapmış. Tamam güzel de altyapı o da sağlıklı değil.
Böyle bir şey de olamaz yani, bir vatandaş olarak biz şikayetçiyiz bunlardan kardeşim, böyle bir şey olamaz. Böyle belediyecilik mi olur? Biz yıllardır bu memleketiyiz, böyle bir şeyle yeni karşılaştık. Şuraya bak, şu bir sokaklar gezin bakın hele. Yani şimdi yaptığı doğru bir şey değil. Vatandaş halk olarak da kesinlikle bu tür şeylere karşıyız kardeşim.
Yani Mazgirt sadece seçimden seçime olacak bir şey değildir. Yani seçimde gelip ondan sonra burada bulunup boy gösterip ondan sonra seçim bittikten sonra çıkıp gitmek değildir. İnsanları burada kaderine terk ediyorsunuz.
Bir de benim burada bir çağrım var. Bilhassa sivil toplum örgütlerine. Ya kardeşim bu Mazgirt'e sahip çıkın. Yani bir seçim vazifesi gelince buraya geliyorsunuz da çok güzel de. Ama birleşin, halkla beraber hareket edin. Bu halkın sorunlarını dinleyin. Bu ne ya? Yazık ya. En eski ilçemiz ama en batan ilçe.
Televizyona da çıkıyorlar bizim yerel yöneticiler. Köyünüze geri dönün, memleketinize geri dönün. Şöyle olsun, böyle olsun. Ama Allah aşkına şu Mazgirt'in neye benzediğini siz tahmin edebiliyor musunuz?
Ne köydür, ne ilçedir, ne mezradır, ne komdur. Yani ne olduğunu ben çözemiyorum. Ve ben kendimi de belediyeci olarak konuşuyorum. otuz yıllık bir belediyecilik şeyim var.
İki yıldır biz bu sıkıntıyı yaşıyoruz altyapı çalışmasından dolayı. Yani vatandaşın bu konudaki e, serzenişleri, efendime söyleyeyim şikayetlerini biz e, haklı olarak görüyoruz. Ancak bu da e, sadece e, haklı olmak da yetmiyor. Devam eden bir iştir neticede bu. Bu iş bittikten sonra, efendime söyleyeyim altyapı tamamen bittikten sonra üst yapıya geç, geçerken zaten bu sorunlar orada e, tümünü çözmüş olacağız. Devam eden bir iştir. Bununla ilgili e, yani şikayetler oluyor. Bize de çok geliyor. İşte tozdan, topraktan biz de elimizden geldiğince imkanlar dahilinde bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Destek aldıkça zaten yapıyoruz. Yani sadece merkezi bütçeyle alakalı değil. Deprem bölgesini gittiniz gördünüz. Doğru mu?
Evet.
Yani oradaki o çalışmalar, oradaki o insanların e, yaşadıkları, yani onlar bitmeden gerçekten kolay kolay e,
Evet. Evet. Peki burada öngördüğünüz bir tarih var mı? Yani bu diyelim ki altyapı üst yapının tamamlanmasına ilişkin.
altyapı e, tamamen yani bu, bu sene içerisinde bitmiş olacak. Tamamen bitmiş olacak. Biten, tamamıyla biten yerleri e, üst yapısını yapmaya başlamışız. Tabii yukarı e, çarşı bölgesi dediğimiz yukarı mahallelerde daha ev bağlantılarını daha yapacağız. Su depoları bitti. Onların şimdi e, şeyleri var, söyleyeyim. E, deneme testleri var. Şebeke yeni döşenen hatlara su verilecek. O, orada herhangi bir sıkıntı var mı yok mu onlar den, denenecek. Depolar faaliyete geçirilecek. Pompala, pompalama sistemi vesaire falan onlar devreye geçecek. Ondan sonra ev bağlantılarını yapmaya başlayacağız. Şu an o ev bağlantıları yüzünden biz orayı biraz e, ağırdan alıyoruz.